İlkezgi Sanat Evi Sultanahmet Sanat Galerisi 13 Mayıs Cumartesi 18.30'da Müzeyyen Karaçiftçi'nin küratörlüğünde Anadolu'm Toprağım Çiçeğim 2 başlıklı karma sergiyle açılıyor. Sergi 2 Haziran'da toplanacak. Gülseren Sönmez'in kişisel sulu boya resim sergisi 11 Mayıs Perşembe saat 19'da Bindallı Sanat Evi'nde açılıyor. Sergi 24 Mayıs 2017'ye dek sürecek.
Ben Nevzat Atalay, heykeltıraşlık, sanatçılık kimliğimin dışında aynı zamanda üniversitede öğretim üyesiyim. Kocaeli Üniversitesi Heykel Bölümü Başkanlığı'nı da yürütmekteyim bu arada. Bu sergi yaklaşık 10-12 yıllık süreç içerisinde ürettiğim çalışmalardan bir sentez, bir seçkiyi ifade etmektedir. Belli bir teması, belirgin bir teması olmamakla birlikte biçimsel ve içeriksel anlamda bir çizgiyi takip etmekte çalışmalar.
Handan Orhun'un Bodrum Bahçem'den Sevgi Çiçekleri Takı sergisi Ayşe Takı Galerisi'nde 12 Mayıs'a kadar gezilebilir.
Galeri İdil Helezonik Sarmal adlı karma sergiyi 12 Nisan 12 Mayıs 2017 tarihleri arasında konuk ediyor.
Serginin ismi Antik Gelecek. Serginin anlatmak istediği en önemli şey de günümüzde ürettiğimiz bütün sanat yapıtları 1000 sene sonra birer arkeolojik eser haline gelecekler. Dolayısıyla bugün bütün üretimimize ve tüketimimize dikkat etmemiz lazım. Yani ürettiğimiz şeyler de bizim mirasımız olacak. Tükettiğimiz şeyler de mirasımız olacak. Yani çöplerimiz, hava kirliliğimiz, bunlar da bizim mirasımız. Dolayısıyla ne miras bıraktığımıza dikkat etmemiz lazım. Bu sergi Genco Gülen'in miras olarak seçtikleridir. Çünkü ben sanatta hala bir usta çırak ilişkisine inanıyorum. Ve bu usta çırak ilişkisinin de birkaç bin senelik bir ilişkiye de dönüşebileceğini gayet iyi biliyorum.